Herkese merhabalar arkadaşlar. KR Akademi 678 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte Mondros Ateşkes Anlaşması sürecine bakacağız. Kuvayi Milliye ve cemiyetlerden bahsedeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Yine poster notumuzdan güzel bir şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Hemen sizin için yakınlaştırıyorum. Mondros Ateşkes Anlaşması'nın bazı maddeleri var. Şu anda poster notumuzda. Maddeler üzerinden Mondros Ateşkes Anlaşması'nın nasıl bir anlaşma olduğuna bakalım. Bu anlaşma arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nın ardından imzalanmış olan bir ateşkes anlaşmasıydı. Anlaşmaların maddeleri, tabii ki bu anlaşmanın maddeleri biraz ağır arkadaşlar. Boğazlar açık olacak ve itilaf devletlerince işgal edilecektir maddesi yer alıyor. Bu tabii ki arkadaşlar Boğazlar bölgesinin işgal edileceğinin hukuki bir zemine dayandırılması demektir aslında. Doğrudan anlaşma içerisinde yer almış bir maddedir. Osmanlı orduları terhis edilecek. Terhis edilecek ne demek arkadaşlar? Ordu dağıtılacak demek. Yani Osmanlı Devleti aslında savunmasız bırakılmaya çalışılmıştır diyebiliriz, değil mi? Bir devletin ordusu yoksa o devlet savunmasız bir devlettir. Aynı zamanda maddenin devamına bakalım arkadaşlar. Bütün savaş gemilerine, ordunun araç gereç, silah ve cephanesine de el konulacakmış. Yani tamamıyla aslında burada bir savunmasız bırakılma durumu söz konusu olmuştur. Hükümet haberleşmeleri dışında kalan tüm haberleşme araçları, Toros tünelleri ve bütün demir yollarının denetimi İtilaf Devletleri tarafından sağlanacaktır. Denetimi sağlayacak olan İtilaf Devletleri olacak arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi haberleşme engellenerek halkın direnişi durdurulmaya çalışılmıştır diyebiliriz. Yani halk haberleşemezse arkadaşlar nasıl birlikte hareket edebilir, değil mi? Dolayısıyla bu da yine işgallere zemin hazırlayacak bir madde olmuştur. Peki bizim için önemli olan maddeler, tabii ki hepsi önemli ama 7 ve 24. maddeler arkadaşlar. Bu iki maddeyi hiç unutmuyoruz. İtilaf devletleri güvenliklerini tehlikede gördükleri herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecekler. Yani herhangi önemli bir noktayı işgal edebilecekler arkadaşlar. İşgali yine hukuki bir zemine dayandırmışlar ve bütün Osmanlı topraklarının işgale açık hale geldiğini biz 7. maddeden anlayabiliyoruz. Bir de 24. maddemiz var arkadaşlar. 6 vilayetse biz bu vilayetleri BESDEV şeklinde kodluyoruz. BESDEV. Yani Bitlis, Erzurum, Sivas, Diyarbakır, Elazığ ve Van arkadaşlar. Bu 6 vilayette herhangi bir karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri bu bölgeleri işgal edebilecek. Peki neden doğudaki bu 6 il seçilmiş sizce? Tabii ki bu bölgede bir Ermeni devleti kurulmak istendiği için arkadaşlar. Yani Mondros Ateşkes Anlaşması'na baktığımızda aslında Osmanlı Devleti'ni fiili olarak bitirecek maddelerin yer aldığı bir anlaşma olduğunu ifade edebiliriz. Şimdi arkadaşlar Kuvayi Milliye kısmına geçmeden önce yine bizim poster notlarımızda biliyorsunuz ki çok fazla haritamız var.
Harita üzerinden bazı devletlerin nereleri işgal ettiğini size göstermek istiyorum. Şuradan aslında şu şekilde biraz yaklaştırayım sizin için. Renk renk. İngilizler pembe, Fransızlar mavi. Yine İngilizlerin Fransızlara bıraktığı yer mor, İtalyanların işgal ettiği yerler turuncu bir şekilde gösterilmiş. Hemen haritadan da bakalım arkadaşlar. Özellikle İngilizlerin işgal ettiği önemli bölge tabii ki Musul olmuştur diyebiliriz. Tabii ki Kütahya, Eskişehir, Samsun gibi noktalarda da İngiliz işgallerini görüyoruz. Fransızlar ise ne dedik? Mavi ile arkadaşlar gösterilmişti. İngilizlerin Fransızlara bıraktığı yer ise Urfa, Antep ve Maraş olmuştu arkadaşlar. Yunanların işgal ettiği yerlere baktığımızda ise İzmir ve çevresini görüyoruz. Ermeniler tabii ki doğuda etkin olmuşlardır arkadaşlar. Ve İtilaf devletlerinin birlikte işgal ettiği yerler de var. Tabii ki Boğazlar. Buralar arkadaşlar Çanakkale ve İstanbul Boğazları. İtilaf devletleri de bu bölgeleri birlikte işgal etmişler. Aslında haritaya baktığımızda Türkiye topraklarının arkadaşlar büyük bir bölümünün işgal altında olduğunu görüyoruz. Peki böyle bir işgal durumunda halk sessiz kalmış mıdır sizce? Tabii ki kalmamıştır. Ve Kuvayi Milliye Birlikleri dediğimiz birlikleri oluşturdular arkadaşlar. Kuvayi Milliye Birlikleri aslında düzenli ordu kurulana kadar işgalleri durdurmak amacıyla oluşturulmuş olan bir ordudur. Tabii ki gönüllüdür ve düzenli bir ordu değildir arkadaşlar. Dağınık birliklerdir. İşgalci devletlere karşı mücadele etmişlerdir. İşgalleri tamamıyla bitiremezler. Böyle bir durum mümkün olmamıştır düzenli olmadıkları için ama işgalleri durdurmuşlardır, yavaşlatmışlardır diyebiliriz aslında arkadaşlar. Ve Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra da arkadaşlar meclise karşı biliyorsunuz ki birçok isyan çıkacak. Bu isyanların durdurulmasında da Kuvayi Milliye Birliklerinden faydalanmışlardır. Peki Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra ne oldu peki? Kuvayi Milliye Birlikleri arkadaşlar birleştirildi ve düzenli orduya geçiş yapıldı diyebiliriz. Şimdi geldik cemiyetlerimize. Cemiyetler arkadaşlar yararlı ve zararlı cemiyetler olarak ikiye ayrılıyor. Zararlı cemiyetleri azınlıkların kurduğu ve milli varlığa düşman cemiyetler olarak da ayırıyoruz. Şöyle biraz daha yakınlaştırdım. Şimdi yararlı cemiyetler arkadaşlar kendi bölgesini işgalden korumak amacıyla insanların oluşturmuş olduğu cemiyetler. Aslında isimlerinden hepsini tahmin edebiliyoruz hangi bölgede kurulduğuna. Tabii ki bakalım. Trakya Paşaeli tabii ki arkadaşlar Trakya bölgesini işgalden korumak amacıyla, kurtarmak amacıyla kurulmuştu. Reddi İlhak ismi biraz farklı olduğu için bazen acaba zararlı cemiyet miydi diye düşünüyorsunuz ama değil arkadaşlar. Reddi İlhak İzmir ve çevresinde etkin olmuş bir cemiyetti. Yani İzmir ve çevresinde mücadele etmişti. İzmir Müdafaa-i Hukuk da arkadaşlar yine İzmir ve çevresindedir. Trabzon Muhafazayı Hukuk Cemiyeti ise adı üzerinde Trabzon ve çevresinde etkindir. Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti var.
Doğu Anadolu topraklarını korumak amacıyla oluşturuldu. Bir de arkadaşlar Kilikyalıları bazen karıştırıyorsunuz. Acaba zararlı mıydı diye düşünüyorsunuz. Hayır arkadaşlar, Kilikyalılar da Adana ve çevresinde etkin olmuşlardır. Özellikle Fransızlara karşı az önce haritadan göstermiştim ya size. İngilizlerin Fransızlara bıraktığı bölgelerde Urfa, Antep, Maraş gibi bölgeler vardı ve aynı zamanda Fransızların kendi işgal ettiği bölgeler vardı. Adana ve çevresi vardı. Bu bölgede Kilikyalıların da mücadele ettiğini unutmayalım. Milli Kongre Cemiyeti'ne bir yıldız atmak istiyorum arkadaşlar. Milli Kongre Cemiyeti az önce bahsettiğim cemiyetler gibi bölgesel bir direniş göstermiyor. Ulusal bir direniş gösteriyor. Yani bütün toprakların işgallerini halka duyurmaya çalışıyor. Bu yüzden de bunu basın ve yayın yoluyla, gazeteler yoluyla yaptığını unutmayalım. Çok önemli arkadaşlar. Şimdi geldik zararlı cemiyetlere. Mavri Mira Rumlar tarafından, Etnik Eterya'da yine Rumlar tarafından, Hınçak ve Taşnak Ermeniler tarafından, yine Rumların kurduğu bir de Pontus Rum Cemiyeti var arkadaşlar. Onu da ekleyeyim şuraya. Pontus yazıyorum. Pontus Rum Cemiyeti de var. Şimdi Mavri Mira'nın amacı arkadaşlar Megali İdea dediğimiz aslında Büyük Bizans İmparatorluğu'nu yeniden kurmayı hedefliyor. Bizans İmparatorluğu'nun sınırlarına ulaşmayı hedefliyor. Aslında Etnik Etarya'nın da hedefi bu aslında arkadaşlar. Yani yine Bizans'ı canlandırmak gibi hedefleri var ama Etnik Etarya'nın da yine Rumlar tarafından, Mavri Mira'nın da Rumlar tarafından kurulduğunu unutmuyoruz. Bu iki zararlı cemiyete karşı özellikle Trakya Paşaeli Cemiyeti'nin mücadele ettiğini, Reddi İlhak, İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyetlerinin mücadele ettiğini ifade edebiliriz. Hınçak ve Taşnak ise Ermeniler tarafından kurulmuştu arkadaşlar ve Hınçak ve Taşnak'la özellikle tabii ki Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti mücadele edecektir. Bir de Pontus Rum Cemiyeti'nden bahsettim. Pontus Rum Cemiyeti'nin amacı da Karadeniz bölgesinde aslında Bizans'ı canlandırmaktır. Burada da onlarla mücadele edecek olan hangisi olabilir? Tabii ki Trabzon Muhafazayı Hukuk Cemiyeti olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Bir de milli varlığa düşman cemiyetlerimiz var. Bunların adı neden milli varlığa düşman? Çünkü aslında arkadaşlar bunları kuranlar yine Anadolu'da yaşayan insanlar. Yani azınlıkların kurmuş olduğu bir cemiyet değil. Mesela İngiliz Muhipleri, yani İngiliz Dostları Cemiyeti, İngilizlerin manda ve himayesini isteyenlerin kurmuş olduğu bir cemiyet. Wilson Prensipleri Cemiyeti, Wilson Prensiplerini, Wilson ilkelerini kim çıkarmıştı? ABD Başkanı Wilson arkadaşlar, değil mi? Bu da ABD mandasını isteyenlerin çıkarmış olduğu bir cemiyetti. Kürt Teali ise doğuda bir devlet kurmak isteyenlerin oluşturmuş olduğu bir cemiyetti. Sulh ve Selameti Osmaniye Cemiyeti ise kurtuluş arkadaşlar padişahın devamlılığında, saltanatın devamlılığında görenlerin oluşturmuş olduğu bir cemiyetti. Dolayısıyla milli varlığa düşmanlardı. O yüzden bu isimle anıldılar diyebiliriz. Şimdi konu anlatımımız aslında bu kadardı. İsterseniz sorularımızı çözmeye başlayalım. Yine çeyreklerimizden sizler için sorular seçtim. Çok güzel sorular. Birlikte hemen çözelim.
Mondros Ateşkes Anlaşması'nın bu maddelerine göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş arkadaşlar. İlk çeyrek 12. test 4. sorumuz. Boğazlar açık olacak ve itilaf devletlerince işgal edilecektir. Sınırların korunması ve iç güvenliğin sağlanması için gerekli askerin dışında Osmanlı ordusu terhis edilecektir. Bütün savaş gemilerine, taşıt, araç gereç, silah ve cephanelere el konulacaktır. O zaman bakalım arkadaşlar. Doğu Anadolu işgali açık hale getirilmiştir. Bize verilen bu maddelerde Doğu Anadolu ile alakalı bir bilgi var mı arkadaşlar? Yok değil mi? Doğu Anadolu ile alakalı olan madde 24. maddeydi. BESDEV diye kodlamıştık hatırlarsanız. Dolayısıyla A şıkkına ulaşamadık. Anadolu ile Rumeli arasındaki bağlantı koparılmıştır diyebilir miyiz? Anadolu ve Rumeli arasındaki bağlantı neyle sağlanıyor? Boğazlar yoluyla arkadaşlar. Boğazlar açık olacaksa, itilaf devletlerince işgal edilecekse tabii ki Anadolu ve Rumeli arasındaki bağlantı koparılmaya çalışılmıştır. Osmanlı Devleti savunmasız bırakılmıştır diyebilir miyiz? Tabii ki ordu terhis edilmiş arkadaşlar. Halkın direnişi peki engellenmeye çalışılmış mı? Tabii ki arkadaşlar, bakın taşıtlara, araç gereçlere, silahlara, cephanelere el konulmuş. Halk nasıl bir direniş gösterebilir ki? Gösteremez. Ellerinde hiçbir malzeme yok. Dolayısıyla halkın direnişi de engellenmeye çalışılmıştır diyebiliriz. Ama tabii ki Türk halkı arkadaşlar biliyorsunuz ki direnecekti. Bu yüzden cevabımız A şıkkı oldu bu sorumuzda. Hemen diğer sorumuza bakalım. Haritalı güzel bir sorumuz arkadaşlar. İlk çeyrek 12. test 9. sorumuz. Mondros Ateşkes Anlaşması'na göre Osmanlı topraklarının işgalini gösteren bu haritadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Fransızlar Adana ve Mersin çevresini işgal etmiştir. Bakalım arkadaşlar, Fransızlar turuncu renkle gösterilmiş. Adana ve Mersin çevresinde kim var? Tabii ki Fransızlar var. O zaman tabii ki doğru oldu arkadaşlar. Antep, Urfa ve Maraş İtilaf Devletleri arasında el değiştirmiştir. Bakın Antep, Urfa ve Maraş arkadaşlar etrafı böyle yeşil renkle gösterilmiş. Bu da İngilizlerden Fransızlara bırakılan yerleri gösteren harita. Dolayısıyla demek ki önce İngilizler aldı, sonra Fransızlara bıraktı. El değişimi olmuş mu? Tabii ki olmuş. Oldu. Yunanlar Ankara'ya kadar ilerlemiştir. Ankara'ya bakalım. Ankara'ya kadar bir ilerleme var mı? Yok arkadaşlar. Yunanlar nerede? İzmir ve çevresinde. O zaman C şıkkı oldu mu? Tabii ki olmadı. Doğuda peki Ermenilerin işgalini görüyor muyuz? Ermeniler kahverengiyle gösterilmiş. Burada gördüğünüz gibi Kars ve çevresinde Ermeniler var. Dolayısıyla D şıkkına ulaşabiliyoruz. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı oldu. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Buna göre milli cemiyetlerin ve Kuvayi Milliye Birliklerinin kurulmasında aşağıdakilerin hangisinin etkisinden söz edilmemiştir? Bakalım arkadaşlar. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra başlayan işgaller karşısında Damat Ferit Paşa hükümetinin sessiz kalması Türk halkını vatanı koruma ve bağımsızlığı sağlamak amacıyla harekete geçirdi. Önce milli cemiyetler, devamında da Kuvayi Milliye adı verilen silahlı güçler oluşturularak bulundukları bölgeleri savunmaya başladılar. Peki, Anadolu'nun işgal edilmesinin etkisi var mı arkadaşlar? Tabii ki var, değil mi? Çünkü gördüğünüz gibi Osmanlı hükümeti sessiz kalmış, işgaller başlamış. Bu da yaşanan işgaller karşısında Türk halkını harekete geçirmiş. Dolayısıyla A şıkkı tabii ki olur. Topyekün milli mücadelenin başlatılmasının. Arkadaşlar topyekün dediğimiz şey toplu bir şekilde bütün Anadolu topraklarının aslında işgallere karşı korunması demek. Ancak paragrafta bize ne diyordu? Bulundukları bölgeleri savunmaya başladılar diyordu. Yani bölgesel bir savunma var. Topyekün bir savunma yok. Dolayısıyla B şıkkından söz edemiyoruz. İstanbul hükümetinin teslimiyetçi tutumunun etkili olduğunu görüyor muyuz? Tabii ki Damat Ferit Paşa hükümetinin sessiz kalması diyordu arkadaşlar. Yani teslimiyetçi bir tutum sergilemiş olması da yine milli cemiyetlerin ve Kuvayi Milliye'nin oluşturulmasında etkili olmuştur. Türk halkının milliyetçi tavrı var mı? Tabii ki var arkadaşlar. Bunu zaten doğrudan çıkarabiliyoruz. Toprakları korumak istiyorlar, kaybetmek istemiyorlar. Bu yüzden de mücadele ediyorlar. O zaman cevabımız ne oldu? Tabii ki B şıkkı oldu. Şimdi ilk çeyrek 14. test 12. sorumuzla devam edelim. Bu tabloya göre aşağıdakilerden hangisi bu cemiyetlerin ortak özelliği değildir? Şimdi tablomuza bakalım. İngiliz Muhipleri Cemiyeti ve Wilson Prensipleri verilmiş arkadaşlar. İngiliz Muhiplerinin kuruluş amacı İstanbul'da kurulan bu cemiyet İngiliz mandası altına girilmesi gerektiğini savunuyordu. Wilson Prensipleri ise İstanbul'da kurulan bu cemiyet Osmanlı Devleti'nin varlığını koruyabilmesi için Amerikan mandasına girmesi gerektiğini savunan bir cemiyetmiş arkadaşlar. Bakalım şimdi. İşgallerin önlenemez olduğuna inanmışlardır. Tabii ki işgallerin önlenemez olduğuna inandıklarından dolayı başka bir devletin himayesi altına girmeyi hedeflemişler. Dolayısıyla A şıkkı doğru arkadaşlar. Milli mücadelenin kazanılamayacağını düşünmüşlerdir. Evet, kazanılamayacağını düşündükleri için yine başka bir devletin manda ve himayesi altında yaşamaya devam etmeyi planlamışlardır. Peki teslimiyetçi bir tavır mı bu arkadaşlar? Tabii ki bakın bir mücadele yok onlarda. Doğrudan İngilizlerin mandası olalım ya da Amerika'nın mandası olalım deyip işten sıyrılmaya çalışmışlar arkadaşlar. Tabii ki teslimiyetçi bir tavır sergilemişlerdir. Peki bölgesel kurtuluştan yanalar mı? Hayır arkadaşlar, onlar kurtuluşu hedeflememiş ki. Sadece manda ve himayeyi düşünmüşler. Dolayısıyla D şıkkı tabii ki değildir diyebileceğimiz bir durum. Bu cemiyetlerin ortak bir özelliği değildir. Bölgesel kurtuluştan yana olmuşlardır ifadesini çıkaramıyoruz. Cevaplarımız bu şekilde oldu. Ve arkadaşlar bugünkü konu anlatımımız da bu kadardı. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.